Fecir, fecir.
Aynen. Bana bakınca inanmıyor Fecir oynayabileceğim ama
Sen de onunla beraber yakarım. Haberin olsun.
işte oyunculuk öyle bir şey zaten. Ben de keşke bunu bilsek zaten yani hani o şansı vermemiz gerek herkese.
Kötünün içindeki iyiyi de öyle güzel hissettirdin ki bize. Bazen Fecir'le ağladığımız oldu. Yazık bu çocuğa ya dediğimiz oldu en azından yani.
Bir canlıya üzülmek olarak evet ama onun dışında Fecir iğrenç bir adam hakikaten yani pisliğin teki ve var olmaması gereken biri bence ama maalesef dünyanın gerçeği yani.
<chuckles> Evet, tabii ki. Bence de. Ama yine ben ne bileyim biraz babasına küfrettik. Onu anlamaya çalıştık en azından.
Ya ama işte diyorum ya böyle karakterlerde ben zaten Asena Hanımlar da işte o konuda bana çok destek oldular yani. O çok ince bir çizgiydi. Dedim ki bak ben bunu oynarım her gün şerefle ama bu adam iyiye dönüşmez değil mi dedim ya. Bu çok önemli benim için.
İstemedin onu.
O istemiyorum çünkü gerçek hayatta böyle bir şey olmuyor yani. Bir kadın öldüren biri iyi biri olamaz.
İyi değildi.
Yani cehennemin dibine kadar yolu var yani. O aşık olup düzelme falan öyle bir şey yok yani.
Yok yok.
Onlar işte bizim romantik işlerimiz.
Geçiniz.
Kötü gibi ama aslında ya iyi bir çocuk dediğimiz karakterler zaten olsun canım ama bu adam iğrenç bir herif ya. Bu leş gibi bir adam yani.
Bok gibi bir herif. <chuckles>
Yani evet, gerçekten öyle tabiri caizse öyle bir adam <laughs> pisliğin teki yani.
Evet.
Fecir bak lan işine kardeş.
Seni küçük kaşar seni.
<laughs>